Merhaba gençler, AutoCAD derslerine devam ediyoruz. Draw komutları içinde Region komutunda kalmıştık. Burayı çabukla sabitleyebiliriz. Şuradaki pin'e basarak ya da wrap diye şekline basarak buradaki komutların bu şekilde sabit kalmasını da sağlayabiliriz. Region komutundan başlayalım şimdi. Bunun için çocuklar bir şekil çizmem gerekiyor. Bir dikdörtgen çizeyim. Şöyle rastgele boyutlarda bir dikdörtgen olsun. Mesela şimdi dikdörtgenin üzerine geldiğim zaman bu dikdörtgenin üzerindeki türü olarak polyline yazıyor. Yani polyline ile çizilmiş bir dört kenarlı bir şekil olduğunu gösteriyor. Bu AutoCAD için şu kenarları olan ama içi boş olan bir objedir. Region çocuklar bunu hem kenarları hem de içini dolu olarak dolu hale getirecek olan bir kütleye veya bir objeye çeviren bir komuttur. Peki bunun bize faydası nedir? Şöyle göstereyim size. Şimdi bu dikdörtgene şu an tıkladım. Bakınız burada Properties var. Buna tıklıyorum. Açılan pencerede bakınız bunun alanını veriyor. Çevresini veriyor. Bu tarz geometrik özellikleri ki bu dikdörtgenin çevresiyle alakalı ve kapadığı alanla alakalı. Tabii bu alanın boş olduğunu AutoCAD düşünüyor ama bu alanı size verebiliyor. Bir de çocuklar bunun Massprop diye bir komutumuz var. Bu geometrik şeklin ağırlık merkezi, atalet momenti, X eksenine göre veya Y eksenine göre atalet momenti gibi değişik özelliklerini hesaplattırabilirsiniz. Bu işte Massprop dediğimiz bir özellik, bir komutla birlikte elde ediliyor. Bakın tıklıyorum. Şimdi bana bu Massprop yani kütlesel özelliklerini bulacağım objeyi göstermem istiyor. Seçtim. Enter'a bastım ve bakın diyor. Bu obje region komutuyla oluşturulmadığı için ve solid katı bir obje olmadığı için, içi çünkü boş bunun, bu özellikleri gösteremediğini söylüyor. Şimdi gelin bunu region'la içi dolu bir kütle haline, bir obje haline getirelim. Region komutuna buradan ulaşım sağlayabileceğiniz gibi kısa yolu REG veya doğrudan uzun uzun region yazarak bu komuta erişim sağlayabiliriz. Tıklıyorum. Objemi seçmemi söylüyor. Seçiyorum. Enter'a basıyorum. Şimdi bakınız bir region oluşturuldu. Bir bölgesel bir objenin oluşturulduğunu söylüyor. Şimdi bakınız üzerine geldiğim zaman demin polyline yazan objenin özelliği şimdi region olarak ifade ediliyor. Şimdi bakınız bunu Massprop'la bu kütlenin özelliklerini bir inceleyelim.
Kütleyi oluşturduğum region bölgesini göstermemi istiyor. Gösteriyorum. Enter'a basıyorum ve bakınız bu alanla alakalı, içi dolu alanla alakalı enkesit alanı, çevresi, X, Y koordinatları, ağırlık merkezi, eylemsizlik momenti gibi, atalet momenti gibi, eylemsizlik momenti gibi geometrik özelliklerini size ne yapıyor çocuklar? Burada özetleyebiliyor. Bunu ayrıca bir dosyaya da yazdırabilirsiniz. Sadece bakmak istiyorsanız, özellikleri görmek istiyorsanız bu şekilde bakabilirsiniz. Doğrudan bir dosya yazmasını istiyorsanız bakınız write analyze to a file dedi. Yes demeniz kafi veya şuraya Y enter demeniz kafi. Bunu masa üstüne diyelim. Dersimin, bu dosyamın ismi ders.dwg olduğu için bu isimde bir dosya oluşturuyor. Masa üstüne geliyorum. Bakınız burada. Bunu çocuklar not defteriyle açabilirsiniz. Yani ilk başta size neyle açacağını sorduğu zaman not defteriyle açabilirsiniz. Tıklıyorum şimdi. Bakınız o ekranda gördüğünüz özellikleri burada da sıralamış oluyor. Massprop bize bu özelliği sağlıyor. Yani böyle sadece tabii bu çok basit bir şekil. Daha karışık mesela bir istinat duvar çizebilirsiniz. Bir taş duvar çizebilirsiniz. Bunun siz enkesit alanını bulabilirsiniz, çevresini bulabilirsiniz, ağırlık merkezi nerede onu bulabilirsiniz. Bu Massprop orada çok işe yarıyor. Tabii oradaki istinat duvar çizdiğiniz, isterseniz line'larla çizin, isterseniz polyline'larla çizin. Bu istinat duvarının mutlaka region yani içinin de dolu halde olacak olan bir bölgeye dönüştürülmesi gerekiyor. Region komutu bu işe yarıyor. Şimdi de sırada Wipeout komutu var. Wipeout komutu Draw komutları içinde bakınız hemen şurada alt sırada ikinci sırada bulunmakta. Tıklayarak bakalım özelliklerinin ne olduğunu inceleyelim. Bana şimdi Wipeout'un fonksiyonu şudur. Mesela çiziminizde belli kısımları gizlemek istiyorsunuz. Görünmesini istemiyorsunuz. Ekranınıza bakıldığı zaman buraları görmesini istemediğiniz zaman bu Wipeout komutunu kullanabilirsiniz. Bir tür gizleme yapıyor ekranınızda. Şimdi şöyle yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki şu kenarda, şu tarafta bir şeklimizin şu tarafında bir gizleme yapacağız. Bakınız mouse'unuza böyle bir polyline çiziyorsunuz. Diyelim şöyle kendi kafama göre istediğim gibi close'la kapatayım. Bakınız benim istediğim kenarı, bu dikdörtgenimin istediğim tarafını bu şekilde bir polyline çizerek ne yaptım çocuklar? Gizlemiş oldum. Wipeout diyorum. Şimdi şurada bir de frames'i var. Bunun ne işe yaradığını konuşalım şimdi. Çocuklar frames dediği şey şuradaki wipeout yani gizlediği bölgenin bakınız bir çerçevesi var. Bu çerçevenin görünmesini istemeyebilirsiniz. O zaman da frames'e basıyorsunuz veya F enter diyorsunuz. Bakın burada on off var. Şu anda aktif olan komut on'da. Bunu off yapalım. Bakınız gizlemeyi yine yapıyor. Şöyle bakınız şurada gizlemeyi yapıyor ama çerçevesi bu sefer gözükmüyor. Bu ayarı da buradan gerçekleştirebilirsiniz.
Şuraya bir tane daha dikdörtgen çizeyim şöyle. Wipeout komutundaki diğer ayara bakalım. Polyline. Şimdi ben bakınız burada gizlemeyi kendim çizdiğim, yani noktalayarak, mouse'uma tıklayarak noktaladıktan sonra burada bir polyline oluşturdu ve bu polyline'ı arkasını gizledi. Ama bunu çocuklar mesela şurada şöyle göstereyim. Bakınız bunun gibi polyline ile oluşturmuş, mesela burada dikdörtgen oluşturdum veya bunu polyline ile çizmiş olan bir şekilde olabilir bu. Dikdörtgen oluşturduğum bir şekli seçmeden de doğrudan polyline oluşturduğum bir alanı gizleyebilirsiniz. Bunu şöyle yapıyorsunuz. Wipeout diyelim. Bakınız polyline ya da P enter diyorsunuz. Şimdi bu polyline ile oluşturulmuş alanı seçmemi istiyor. Seçtim. Şimdi diyor ki sen şimdi tamam ben bunun üstünü kapatacağım ama bu polyline ile oluşturmuş şekli sileyim mi yoksa silmeyeyim mi? Şu anda no, silme diyoruz. Önce bir silmeyi tutalım ve ayarına bakalım. Enter'a basıyorum. Bakınız. Alttaki polyline'ı gizledi ve üzerine wipeout'la bu polyline kadar boyutta olan bir şekil çizdi. Dediğim gibi çerçevesini kapattığım için artık gözükmüyor. Hatta onu da hemen tekrar geri getirelim. Frames'e basıyorum. Off olan ayarı on hale getiriyorum. Şimdi bakın bu wipeout'ta kısmını kaldırıyorum ve altta deminki polyline'da olan şeklin durduğunu görüyorum. Bunu çok da tam tersini de yapalım. Wipeout diyorum. Bakın polyline'e çizilmiş bir şekli seçeceğim. Bir daha mouse'uma tıklayarak yapmama gerek yok. Seçiyorum. Şimdi bakın silmesini isteyeyim. Sildirdim. Şu anda çocuklar ekranınızda zaten Wipeout'ta kapandığını hemen algılayabilirsiniz. Çünkü bakın karelajlı bir sistem var AutoCAD'in arayüzünde. Burada bakınız Wipeout'ta kapattığı zaman bu karelajın da görünmediğini fark ediyorsunuzdur. Bakın şimdi az önceki polyline'e çizmiş olduğum dikdörtgenin üzerini kapattı. Çerçevesi aktif olduğu için. Şu anda çerçevesi Wipeout'un çerçevesi ve bir şekil bunun üzerine oluşturdu ve arkadaki şekli silmesini istedim. Şimdi bakınız deminki yaptığımda bunu sildiğim zaman karşıma benim polyline'e çizdiğim dikdörtgen çıkmıştı. Şimdi buradan sileyim. Ayrı bir yöntem olsun. Sildiğim zaman bakınız demin çizdiğim polyline kaybolmuş. Tabi bu şekilde kaybolmasını da istemiyoruz tabi. Orada no ayarının olması gerekiyor. Aklımızın bir kenarında bu kalsın. Çocuklar şimdi polyline'la şöyle küçük bir ayrıntı var. Onu da söyleyeyim. Şimdi demin ki dikdörtgenimi şuradaki rectangle komutuyla gerçekleştirmiştim. Şimdi şurada polyline ile bir dikdörtgen çizmeye çalışayım. Polyline'e bastım ve şöyle rastgele boyutlarda bir dikdörtgen çiziyorum.
Şimdi bakın dördüncü kenar çocuklar mouse'umla kapatıyorum. Yani mouse'umun tıklamasıyla kapattım. Enter'a basıyorum ve bakınız bu şekilde polyline çizilmiş bir dikdörtgen görüyorum. Şimdi Wipeout komutunu kullanıyorum. Bakınız burada polyline. Bu sefer P Enter'la geleyim. Bana şimdi şöyle tekrar yazayım. Polyline. Şimdi polyline ile çizdiğim şu şekli gizlemek istiyorum. Tıklıyorum. Bakınız bu şeklin kapanmadığını söylüyor. Wipeout'ta eğer polyline ile çocuklar çiziyorsanız böyle bir sıkıntı var. Peki bunu nasıl kaldıracağız? Yani ben polyline çizeyim ama üzerine Wipeout'ta da kapatabileyim diyorsanız şöyle bunu tekrar sileyim. Polyline'a basayım. Bakınız aynı şekli şu şekilde çizerseniz eğer Wipeout'ta kapanabilir. Yani gizleyebilirsiniz. Buraya son kenara geldiğiniz zaman bakınız bunu close veya doğrudan C Enter diyerek kapatmanız gerekiyor ki Wipeout dediğiniz zaman bakınız burada polyline seçili. Şöyle diyelim. Bakınız polyline ile seçmek istediğim şekli bana soruyor. Tıklıyorum. Bakınız no diyeyim. Demin çalışmayan yani polyline ile ama close'da kapatmadığım şekilde çalışmayan Wipeout komutu şimdi polyline'ı close yani C enter ile kapattığım için ne olacaklar? Artık gizleyebilir hale gelmiş oluyor. Böyle küçük bir ayrıntısı da mevcut. Draw komut gruplarına devam ediyoruz. Kaldığımız yer 3D polyline, bu çocuklar 3 boyutlu bir çizim sağlayan bir komut. Hemen yan tarafında yine 3 boyutlu yaylar çizmenizi sağlayacak olan bir komut var. Bunlar 3 boyutlu olduğu için ben de 2 boyutlu AutoCAD'ı anlattığım için bunları geçiyorum. Ve sırada Donut dediğimiz komutumuz var. Tıklıyorum. Şimdi Donut dediğimiz şey çocuklar zaten bir Amerikan tatlısının biçiminde bize şekiller çizmemize olanak sağlıyor. İki tane çemberimiz bulunmakta ve bu iki çemberin arasını bir taramayla kapatıyoruz. Böyle bir biçimi var. Şimdi bu iki tane çemberimiz olduğu için önce içteki çemberin yani donatın içteki dairesinin çapını soruyor. Mesela buna bir 50 birim girelim. Şimdi bir de dış dairesi var. Bunun da çapını girelim. 100 birim de bu olsun. Ve bu şekilde bakınız şekiller çizmenize olanak sağlayan bir komuttur. Donut komutu. Pek kullanılan bir komut değil. Onu da söylemiş olayım. Şuradaki buradaki boyamayı tarama haline de getirebilirsiniz. Yani bu dolgunun biçimini değiştirebilirsiniz. Daha önceki derslerimizde buna yine karşılaşmıştık belki de. Bakınız FILL fill komutu vardı. Enter'a basıyorum ve bu taramayı bakınız on'dan off haline getiriyorum. Enter'a basıyorum. Tekrar donat'a geleyim. 50 birim, 100 birim ve bakınız bu şekilde donatın buradaki taramasını değiştirebilirsiniz. Bu daha gördüğünüz gibi gözü daha az yoruyor. Bu biraz daha fazla yorduğunu da fark etmişsinizdir.
Draw komutlarımızın sonuncusu hemen burada yer alan Rectangular Revision Cloud dediğimiz, yani bulut çizmemize olanak sağlayan bir komuttur. Çok sıklıkla kullanılmamakla birlikte mesela herhangi bir çiziminizin bir kenarının göze batmasını istiyorsanız, oraya dikkat çekmek istiyorsanız bu şekilde bu bulutları çizip buraya bir vurgu yapabilirsiniz. Bunun için çocuklar 2-3 tane yöntem var. Bakın şöyle açıyorum. Rectangular yani bu bulutu dikdörtgene benzer şekilde çizmenize olanak sağlıyor. Çokgen olarak çizmenizi sağlayan ve bir de el çizimi ki ben en çok kullandığım el çizimi. Gelin şimdi bunları bir inceleyelim. Rectangle dediğimiz şey, tıklıyorum. Şimdi bulut çizeceğimiz için çocuklar şurada bakınız bulutların aslında yayları var. Bu yaylar için burada bir alt sınır, mesela diyelim ki minimum 40 birim olsun, maksimum da 75 birim. Yani bu bulut çizeceği için büyük yayla küçük yaylar arasındaki bu aralıkta bu yaylar çizilsin diyoruz. Şimdi bakınız dikdörtgen için şöyle göstereyim. Şöyle tıklıyorum. Bakın aşağıda bir yere tıkladığım zaman ve görüldüğü üzere bakın burada yaylardan oluşmuş olan bulutumuzu çizmiş oluyoruz. Ben tabii en çok sevdiğim şu freehand dediğimiz şey. Bakınız şöyle tıklamamla birlikte böyle sonuncusunu yaklaştıkça çocuklar o zaten kendi otomatik kapatıyor. Bakınız benim en çok kullandığım tipi budur. Bu şekilde bir bulut çizerek buradaki dikdörtgenin şu kenarında bir özelliğe, bir çizime atıf yapmak istiyorsam bu şekilde bulutu kullanabilirim.